Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyorsak bilmediğim bir tane isimle oyun yükledim. Şu an bilmiyorum ismini. Ama ben, ben dünya yıkıcı diyorum. Şöyle dünyaya basacağız. Şöyle dünyaya basıyoruz. Sonra dönemeşi. Şuna gireceğiz. İşte bu ayımın. Şöyle alırım. İşte bu çok iyi. on dört on dört arkadaşlar. Ve harita. Of. Arkadaşlar görüyorsunuz çok güzel şey yapıyoruz. Oo arkadaşlar. Şöyle şu arkadaşlar. Bu çok düştü. Baksana geçti geçti. Arkadaşlar inanılmaz. O arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar bu dünyayı değil. Artık bu dünya var. Ve dünyaya geçtik. Dünyayı yapsak. Şunu yapalım. Arkadaşlar ben bir videoyu kesip arkadaşlar yeni bir videoya geçtik şu an. Yeni bir video diyorum. Yeni bir oyuna geçtik. Şöyle bu oyunu gördüğünüz gibi güzel bir oyun.
Şöyle benim arkadaşımın telefonunda oynuyorum bu oyunu. Bilmiyorsunuz. Benim iPad'imden falan çıkmıyorum. Hepsi arkadaşımın telefonu var. Arkadaşımın kanalında. En son park videosu çekecektim. Ama arkadaşımın arkadaşımın hep oraya ateş edecek arkadaşlar. Lili lali lili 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 lili. Lili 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 lili. Arkadaşlar görüyorsunuz. Kaybedeceğiz gibi. Yok, kazanacağız arkadaşlar. Yanıma dayım geldi. Arkadaşlar kazanıyoruz. Aa, bu oyun bug'a girdi. Yes arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kazanıyoruz arkadaşlar ya. Çok kral bir şeyler arkadaşlar. Arkadaşlar bir yer böyle bir yer böyle kafa. Of arkadaşlar görüyorsunuz. Görüyorsunuzdur. Ben Arkadaşlar kazanıyoruz. Arkadaşlar vallahi kazanıyoruz. Çok heyecanlı. Kazanıyoruz. Şu arkadaşlar. Şu diyor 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 diyor. Diyor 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 diyor. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Oo.
Civan, seni Emirhan'ın arkadaşı olduğunu biliyorlar mı? Emirhan C T M'nin.
Bilmiyorlar ben Emirhan C T M'nin arkadaşıyım. Siz biliyorsanızdır. Emirhan C T M'yi çok iyi tanıyorsunuzdur bence. Bizden başka bir YouTuber.
Peki senin Minecraft'ta Dream'le kapışıp yendiğini biliyorlar mı?
O da da bence bilmiyorlar. Onları bilmezler oğlum. Arkadaşlar yine reklam çıktı. Ben sizin için bu reklamı. Arkadaşlar geçtim videoyu. Arkadaşlar Ekin dayım bir şeyler falan söylüyor. Ben yapmadım onları, bir bilginiz olsun.
Nasıl ya? Bana Minecraft mesaj attı.
Minecraft sen
Mail attı bana, dedi ki Civan hile yapıyormuş Minecraft'ta.
yalan söyleme.
Ne yalan ya? Gerçek söylüyorum.
Arkadaşlar videomuzun Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
İki dakikalık video.
Arkadaşlar şaka yapıyorum zaten, bu maçtan sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Çünkü biz kaybediyoruz oğlum, biz kaybediyoruz. Cimbom bom beş yıldız oldu. Yes. Cimbom bom beş yıldız oldu. Oğlum bu ikide bir bu vallahi. Çimpanzini bananini. Çimpanzini bananini. Çimpanzini bananini. Çimpanzini bananini. Çimpanzini bananini. Çimpanzini bananini. Çimpanzini çimpanzini çimp. Arkadaşlar vallahi çok sıkıntılı bir şey oluyor.
On iki motor
Şöyle arkadaşlar. La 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 Arkadaşlar kaybettik ya. Arkadaşlar kaybettik ve videomuzun sonuna geliyoruz.